Berat. Her işe başlarken ne yapıyoruz? Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Sonra elimizi toprağa üç kere vuruyoruz. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Üç kere de suya batırıyoruz. Bir, iki, üç. Sağ avucumuza su alıp üç kere ağza, üç kere buruna. Evet Berat, ben çeviriyorum. Sen de artık evde eksik neyse onu yapıyorsun. Tut bakalım ellerini böyle. Yavaş yavaş sıkıştırarak önce tutma. Yavaşça bastır. Evet, biraz sessiz olalım. Arkadaşınız beni duymuyor. Parmaklarını oynatmadan tam ortada tabana doğru bastırıyoruz. Evet Berat, şimdi biraz daha su al. Şimdi elinin bir tanesi içinde, bir tanesi dışında. Evet, oturman lazım. Gerideki arkadaşlarını engelleme. Berat, yarın 8'de gel başla işe.
Ya.
Oğlum, buraya naklini veririm.
Çok paralı da bir iş bu iş. Şimdi böyle birleştir. Bak böyle, böyle birleştir. Böyle, böyle.
Evet. Arkadaşımızı video çekiyor musunuz?
Evet, Berat'ın bu yeteneğinden dolayı güzel bir hediye verelim Berat'a. Bir hediye getirin arkadaşlar.
Ne kadar da bize gerek yok diyor ya. Allah'ım.
Pozu ver.
Hediyesi bu olur mu Ali Usta?
Evet, hediyesi geldi.
Wow.
Bu da hediyesi. O tarafa git. Yardımcı olacaklar.
Gel, gel delikanlı.